Merhaba arkadaşlar. Hazır köpeği misketi gezdirirken bir yandan seyahat edelim, bir yandan söyleyeceğim bazı şeyler var. Şşt. Şimdi etimoloji denen, yani kelimelerin kökensel bağlarını anlatan hususlar var. Buna bakıldığı zaman kelimelerinin ilk konuluş zamanda hangi anlam için, hangi sosyal karşılığı tanımlamak adına kavramsallaştırıldığını anlayabilmek için şahıs ismi mi yoksa bir çeşit ünvan mı, bunu anlayabilmek için bazı şeyler yapılıyor. Ee, kavramlar konuluyor ve etimolojide bunu anlamak için yeterli. Ama etimoloji, bu da başka bir köpek. Ama etimoloji tek başına yeterli değil. Gel bakalım şöyle. Etimoloji neden tek başına yeterli değil? Şundan dolayı. Çünkü bunun içine filoloji giriyor. Bunun içine morfoloji giriyor. Yani kelimelerin yapısal anlamları ve hitap ederken büründürülen form, filoloji, diğer kelimelerle olan ilintisi ne olabilir ne olmayabilir. Şöyle oturayım. Ve tabii ki de sözlük anlamları da giriyor. Etimolojiyi çok abartmayın arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sesli harfleri unut gitsin. Önemli olan sesli harflerdir. Mesela tımar ve tamir. Tımar yapıldığı zaman diyelim ki ben miskete tımar yapacağım. Tüylerini düzelteceğim. Yani tüylerini onaracağım. Tımar. Tamirde de bir araç bozulduğu zaman tamirhaneye götürürsün ve tamir edilir. T M R harfleri. Yani ikisi de teknik anlamda onarım anlamına geliyor. Ama sözlük anlamına baktığın zaman tamir etmek araç gereçleri için kullanılan onarım adına kullanılır. Tımar etmek ise hayvanlarda düzenleme için kullanılır. Tımarhane ise insanların mental sağlığını onarmak için kullanılan bir kelimedir. Sözlük anlamları değişebilir. Ama bugün hiç kimse ben şu arabalardan bir tanesini arabamı tamir ettirmek için tımarhaneye götürüyorum demez. Diyeni tımarhaneye atarlar. Şimdi bazı insanlar etimolojiyi bu şekilde basit bir şekilde anlattıkları zaman tabii ki de insanların aydınlanacağını bildikleri için abi sen harikasın, abi sen mükemmelsin, abi sen bir tanesin diye şahlandırtmayacaklar onu. Çünkü aslında bunun çok da karmaşık bir sosyal araştırma alanı olmadığı ortaya çıkacak. Bir başka değinmek istediğim konu. Temelde alt beş tane dil ailesi vardır. Ufak tefek diğerleri e, hangi yapının içerisindedir ya da hangisi bağımsızdır, bunlar da var ama dünya bazında temelde beş tane vardır. Hint Avrupa, İşte Avrupa Hindu, Hint Tibet, Batum, Ural Altay gibi gibi. Şimdi etimolojik bağ denildiği zaman aynı çizelge içerisinde yer alan e, diller kardeş diller olarak addedilir. Hint Avrupa'nın içerisindeyse kardeştir. Ural Altay'ın içerisindeyse kardeştir. Çin Tibet'in içerisindeyse kardeştir. Hami Sami'nin içindeyse kardeştir. Bantu'nun içindeyse kardeştir. Zaten bu beş temel dil vardır. Şunun gel canım. Uhu. Bunun dışında şöyle bir şey var. Mesela Macaristan'a baktığın zaman Avrupa'nın ortasındadır ama Japonya dünyanın batısının batısındadır. Fakat aynı dil aile grubu içerisinde oldukları, yani kuzen oldukları için ikisinin arasında kelimesel bağ bulmak kadar etimolojik anlamda kolay bir şey olamaz. Ya da Hint Avrupa dilleri içerisinde yer alan dil yapılarının içerisinde benzerlikler olması kadar doğal bir şey olamaz. Mesela İngilizce ile Almanca aynı dil aile grubunun içerisindedir. Kardeş dillerdir. Ataları da Latincedir. Ölmüş bir dildir. Yani doğal olarak bunların arasında etimolojik bağ bulmak kadar kolay bir şey olamaz. Tabii işin içerisine coğrafya da girer. Zaten üniversitelerde bilirsiniz. Dil, tarih, coğrafya üçlemesi adı altında bu dersler verilir. Fakültenin adı bile dil, tarih, coğrafyadır adamım. Birazcık bilgili ol. Dil, tarih, coğrafya. Coğrafya işin içerisine girdiğinde kültürel akrabalıklar girer ki işte o zaman farklı dil aile yapılarının içinde olmak bile çok fazla bir şey ifade etmez. Örneğin Persler ve Türkler farklı dil aile grubunun içerisindeler. Türkiye'deki Türkler ve Persinyen. Ama çok fazla benzerlik var. Yani işin içerisinde coğrafyada girdiği zaman durumlar çok farklılaşıyor. Tarihsel akrabalık, kültürel akrabalık girdiği zaman çok farklılaşıyor. Yapman gereken şey basit de oysa etimoloji ya da tarih üç tane saç ayağında ele alınır. Dil, tarih, coğrafya, temel karşılaştırma, arşiv taraması, döküman oluşturma, kaynak edinme, arkeolojik çalışmalar, verilerin ortaya konulması ve belli bir şablon oluşturulması. Bu kadar basit temel araştırma yöntemleri. Beş yıldır etimoloji anlatıyorsun ama daha dil, tarih, coğrafya nedir onu bile bilmiyorsun. Sosyal bilimlerde önemli olan dil, tarih, coğrafya üçlemesinde anlatmaktır. Beş yıl boyunca döngü aşağı döngü yukarı. Bari şunun felsefik adını söyle de temellendirmiş ol. Mekanik materyalizm. Sicim ya da kuantuma ise hu, diyalektik materyalizm deniliyor.
Etimolojik çalışmalarda beş tane temel dil aile grubunun birbirleriyle kültürel etkileşim içerisinde bulunması ve aynı dil aile grubu içerisinde yer alanların etimolojik anlamda bağlantılı olmaları kadar doğal bir şey olamaz. Dil tarih coğrafya üçlemesinde tarihsel bağlar da işin içine girdiği zaman coğrafik yakınlıktan dolayı kültürel aktarım ise çok fazla olur. Buna ister zenginleşme ister dejenere olmak denilebilir, duruma ve zamana göre değişen kavramlardır denilse ve anlatılan kavramlar döngü gibi, devam gibi beş yıldır siyah beyaz iyi kötü, siyah beyaz iyi kötü, zıtlıklar birbirini tamamlar. Buna felsefede mekanik materyalizm denir. Mekanik materyalizmle, diyalektik materyalizmle ya da her tarafta on iki, on iki imam, on iki havari, buna tarihte numeroloji deniliyor ve buna kabateist, kabat, kabalaistler bile bu coğrafyada çok önem verir. Numerolojiyi anlatırken bile ebced hesabında var. Hatta eski yazıtlarda kabalistler anne ve babanın sayısal kavramlarının ardışık olacak araya olarak ayarlanmasını sağlayacak kadar numerolojiye önem vermişlerdir. Bu zaten çok da ezoterik bir şey değil demeyi bil ama böyle dersen kim seni alkışlayacak, öyle değil mi? Bu konu ilgin hakkında bir yayın yapacağım. Şimdilik bu kadar.